Ay, ring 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 ring. Ay ne olmuş ya? Ay sabah mı olmuş? Neyse arkadaşım Wednesday ile buluşayım. Aa kızım nerede kızım? Aa kızım ne yapıyorsun ya? Burada yemeğini yiyormuş ya. Çok tatlı. Neyse şu tabağını kaldırayım. Kızıma koymuştum sabah uyanır diye. Kendime şu eski işte. Dolaptan bakayım alayım. Aldım. Şuraya koyayım yiyeyim. Acık ay yere koydum ya. Alışkanlık olmuş. Karşı komşu bu kadar çok şey yapıyor ki yani. Neyse benim evim melek gibi. Yam yam. Üf, bir şey çalıyor ya.
Alo.
Efendim.
Alo.
Alo.
Ayşe ne yapıyorsun?
İnsan.
Sen de buluşayım mı?
Nerede? Nerede? Bir dakika yemek yiyorum da.
Siyah, siyah bir yerde.
Ay ben üf, kendi evinde mi?
Hayır.
Nerede?
Bilmiyorum sen.
Ha, tamam.
Bilmiyorum sen bilirsin. Bay bay.
Tamam sen benim evime gel. Üf. En sevmediğim olay yüzüme bakılması. Ay kızım da orada ne yapıyor ya? Neyse.
Dingo, dingo, dingo.
Şu yemeği kaldırayım. Ay. Ne bu sabah sabah? Kim o?
Benim.
Ay hoş geldin kanka.
Selam. Bu kim?
Ay, çocuğum. Kızım ne yapıyorsun?
Sana yardım ediyormuş. Ben bir yere konuşup geliyorum.
Ay kızım hadi gel. Kızım hadi gel. Kızım ne yapıyor? Ay o dolapları karıştırma. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Sen burada dur, ben sana bir şey... Bir dakika. Burada durmaya da oyun parkı yapacağım. Kızıma.
Ben de yardım edeyim mi?
Hayır etme lütfen.
Hoppa kızım gel burada oynayalım. Aa bir dakika. Oyun yeri yapayım şurayı. Burayı oyun yeri yapabiliyoruz arkadaşlar. Aa bu ne? Hayır oraya koyma Wednesday. Bak burada oyuncaklar var kızımız için. Kızım burada oyna. Aa, pasta yapmış kendine. Kızım hayır pasta bir kere pişirilir. Neyse ben sana bir acıktın sen demek ki al.
Pembe ne?
Ne pembe. Al kızım. Kızım al. Bu ne? Ya bunu sil. Hani sen pembe alerjin vardı?
Ya pembe yapmıyorum ki.
Kızım gel burada oyna. Kızım nereye?
Gitti.
Kızım. Ben de evini kilitledin mi?
Evet.
Kızım nereye?
Evet kilitledim.
Bak bunlar seni atar ha. Kızım gel. Kızım gel oraya değil. Wednesday ne yaptın?
Benim evim açık değil, kilitli.
Kızım. Aa, evini kilitle evine.
Kilitledim.
Kesin kasaya gitmiştir. Bu kasalar çok seviyor. Ay, burası karanlık ya hiç göremiyorum.
Kapımı açtım, kapatamam. Yani patlatamam. Bir patlatayım mı?
Üf, açılmıyor. Bana oda arkadaşı ver canım.
Tamam gel. Neredesin?
Buradayım.
Boya neyim?
Mezarlık. Değişik mezarlık.
Kasanın orada bu şey.
Üf, İlla bir yerde buluşacağız. Kız ya.
Vereyim dur.
Yanlışlıkla evden kovma.
Verdim.
Tamam artık roommate'sin diyor. Ya, ilk önce ışığı açalım ki.
Işığı açamadım ki ben.
Neden?
Aa bu ışık değil. Ay açım var.
Kızım.
Aa kızını gördüm.
Nerede?
Burada. Ay gitti. Gitti. Ay işte orada. Aa bu kız hacker.
Hacker değil Ece ya.
Yakaladım.
Bak yaptı.
Hayır kucağına alayım onu.
Hadi gel.
Kalk. Kalk yazmış.
Kalk.
Kaka. Kalk yazmış işte.
Ha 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 diyordur kesin.
Kalk.
Bak kızım.
Kapını.
Vihu diyor. Ha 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 vihu diyor. Kızım burada oyna. Uslu.
Kapını açtım. Girdim de.
Kapat.
Kapattım.
Vihu. <coughs> Ay ben de ya ne yapıyor?
Ay bu işe alerjim var.
Ne yapayım? Alerjin yok bir kere. Kızım gel bir bakayım buraya.
Uyuyor, sessiz ol.
Uyumuyor, sadece oynuyor. Keyfi rahat. Kızım gel sana bir sürü güzel şey göstereceğim. Bak buraya senin için ne yaptım? Bak bunlara. Hiç beğenmiyor mu? Bak kız. Neyse kızımı demek ki dışarıya çıkarmayacağım. Kızım tamam sen içeriye geçmek istiyorsun değil mi? Yere yatılmaz.
Kızım nerede?
Kızım ben sana dini öğretemedim mi? Ya şuradan sepet al. Wednesday.
Tamam.
Kızım. O sepetten değil.
Aldım. Al.
O sepetten değil yavrum.
Biliyorum. Mecbur ya. Al.
Ya nasıl alayım baba?
Al.
Ya içeriye götürsene.
Götürdüm.
Beni de götürdü başlayalım.
Kapını kapat gitmesin.
Şunları örteyim.
Sen uyu. Bay bay. Kızı kaçıyor. Uyu lan. Aa, kız kaçıyor.
Çabuk poşet çıkar. <laughs> Yakın şunu örteyim.
Ay bu ne? Bu daha güzel.
Ya da böyle kalsın ya. Aa evim. Neyse şunu örteyim mi?
Kızı sepette ayırdım.
Ece kapı açık, dikkat et Wednesday.
Açık mı?
Kapattım. Ay sen acıktın mı? Arkadaşlar ya acıkır diye bunu yaptım. Arkadaşlar bu arada bunun için bunu aldım. Kızım için bunu aldım.
Kızın değişik değişik hareketler yapıyor.
O yapar öyle şımarık.
Sinirlenmiş bile. Ne sinirleniyorsun lan? Ha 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 ha. Bak masanın üstüne oturuyor.
Wednesday. Wednesday hadi gel, sana da yemek hazırladım.
En sevmediğim yemek
Ben sabah yemek.
bu ya bebek olsun. Yam yam. Pi.
Kızım otur. Kızım otur.
Kızım sinirlenden gidiyor.
Kız otur. <coughs> Ben ne yaptım?
Sen.
Otur.
Ben onu oturturum.
Wednesday ya alim.
Oturmadı.
Küstü sana.
Gel lan.
<coughs> Odasına gitti, küstü sana. Ben onda olur mu diyorum.
Kızım sinirlensin. <laughs> Gel lan yemeğini ye. Aa, kaçtı. Meğerse uyuyormuş. Beni oda arkadaşı yaptın ya. Ben de uyuyacağım.
Ne oldu ya?
Kızım bana şey atıyor ama o bir yakalayamıyor. Aa!
Oradan çekil Wednesday.
Yeter, çıldıracağım. I'm dancing.
Üf, kızım hadi gel.
Kaçtı.
Hadi bir çık.
Ne yapıyorsun? Ya çık. Gel. Gel.
Ya!
<laughs> Kızım gidiyor.
Kızım gitme.
Kay kay yemişsin. Yakalamaya çalıştım. Neyse gitsin, boş ver ya.
Kızım.
Yakaladım.
Neredesin?
Kutuya geçsene manyak.
Bir daha o kelimeyi duymayayım.
Tamam ya. Ay şu bu.
Kesin.
Senin evine geldim bok olur. Kızın hacker. Aa, kaçıyor. Kaçıyor. Arabaya.
Galiba arabayı oraya kızın. Niye kaçtığını ama geliyor.
Ben de Noel ödülünü almıştım ona.
Bak burada. Yakaladım. Dede. Evine geliyor senin.
Ha tamam, o zaman ışınlanırım.
Ha, gelmiyormuş. Burada. Işınlanmasana. Burada.
Kırdı. Ece motosiklete bin. <laughs>
Poşet. Poşet ayıp gitti. Senin ben yapabilirim ama bunu. Poşet almıştı o. Lan ne yaptın? Aç bir aç bak sana ya giydin. Bak o da kızın.
Kızım hadi gel.
Poşette giyeyim mi?
Hayır.
Kaçıyor mu?
Ben burada kaldım.
Kızını yakaladım. Gel lan buraya.
Evime ışınlan.
O da bisiklet geliyor.
Yakala.
Gel lan buraya.
Kızım.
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 Ya ama boş ver kızını ya.
Hayır. Yapayım sana ben.
Evin orada.
Vaa, nerede?
Senin evinde değil ama.
Nerede?
Oyundan çıktı. Çıkmamış. Oyundan çıkmamış.
Nerede? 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 Daha hızlı yedim. Nereye ışınlandı? Benim kim?
Oyundan çıktı.
Hayır, demin de oyundan çıktı. Diye baktım çıkmamış.
Yol çıktı gözümün önünde. Oyundan çıktı.
Aa, çıkmamış benim Evimde. Benim evimin önünde dans ediyor.
Buldum onu. Gel.
Kız öyle olmaz.
Aldım.
Püh. Kızım gel bunu atla bak.
Gel. Ay benim evime geliyor.
Çizim. Ece motosiklet.
Yine ev seçiyor. Ayşe çabuk yakaladım.
Yeni ev seçmek yok. Bak ayağımı kırdın.
<laughs> Ayşe yeni evinde. Tamam. Lan gel. Ayşe bizi banlayacak.
Banlamaz.
Banlıyor değil mi?
Lan nerede bu kız?
<laughs> Seni ban.
Kızım yemeğini ben verdim. Ben seni doğurdum. Kızıma diyor. Aa Ece kızımı buldum mutfakta. Heh tamam yıka. Lan ne oluyor?
Kasada.
Tamam. Hemen geliyorum.
Bu burada diye kendi kasada.
Bak burada.
Neredesin lan?
Burada.
Beni bekle.
Aa geldi. Lan ne yapıyorsun? Ya poşetini çek.
Kiminle?
Üf. Niye tam yapıyorsun?
Ya. Ya bir bak varmış. Ne gülüyorsun salak salak?
Sen gülüyorsun.
Ben gülmüyorum varsa yer vermez.
Ya neredesin?
Kasada dedim ya manyak.
Ne?
Kasada.
Sensin manyak.
Manyak demiyorsun, kasada dedim. Burada gidiyor kasada. Burada.
Tamam.
Değil. Burada değil. Aa, benim.
Öf, buraya uyumak için gelmedi. Kalk. Tamam sen uyu orada. Ben de seni evden kovayım. Ece kizimi bulursan haber et.
Ne?
Kizimi bulursan haber et.
Buldum.
Nerede? Şaka.
<laughs> Şuraya atlayacağım ben. Neden bir sen kaçıyor onu anlamadım ben.
Gıcıklık yapıyor.
Bir sen kaçsa... Aa öldüm. Bye bye.
Değil.
Gel seni bir iyileştirmenin yolunu biliyorum ben.
Ne demiş? Ne demiş? İyileşmeyeceğim. Bay bay.
Gel bir sen. Ece. Gel Wednesday. Ha. Arkadaşlar aklıma bir fikir geldi.
Benim evimde ne yapıyorsun?
Arkadaşlar kızın adını buldum. Kızımın adını buldum.
Bu kim? Ben bunu banlayacağım.
Aa Ece!
Ne?
Wednesday o bendim.
Sen miydin?
Aa.
Neyse evime gel, benden kurtulursun. Evime girersen benden kurtulursun.
Neyse Wednesday ben nereye gidiyorum söyleyeyim.
Evime.
Denizin orada balık tutmaya.
Kızını yakaladım. Evindeymiş.
Tamam. Evi kilitle. Evime ışınlandım.
Bak içine girdi. Odasına gidiyor. Buldum onu. Kiminle? Kiminle? Uyuyor. Uyusun boş ver. Uyuyor.
Ah.
Uyuyor. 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 Uyuyor.
Duydum, 10 kere söyleme. Bundan sonra kızımı oltayla yakalayacağım. O kadar sinirlendim.
Ne gülüyorsun? Herkes. Ben seni. Polis vermiş, ona küfür ettim.
Aferin.
Aa, polisler geliyor. Lan sakın ha. Polisler geldi. Arabası burada. Arabası kapımızın önünde. Senin evin kilitliymiş bu.
Ay ay ay.
Evinin kapısını açtım. Neyse.
Of.
Aa, bay bay. Ben banyo yapıyorum.
Kızım geldi.
Ne gidiyor Yaparım. İşte bak. Seni gibi yaparım. Benimle bokayı.
Bir daha duymayayım.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bu biri beni arıyor. Alo. Alo, sen buradan gidiyorsun, ben geliyorum kızını almaya. Tamam. Ben gidiyorum kızını almaya, başka bir yere geliyormuş. Yani başka bir arkadaşım. Bay bay. Duydun mu beni?
Duydum.
Ama biraz...
Hikaye mi istiyorsun?
Ne?
Sana demiyorum, kızama diyorum. Hikaye.
Ama biraz geç gelebilir. Doyusuna bu. Bay bay. Bol şanslar kızımla bana. Ama biraz sana benziyor.
Evet arkadaşlar, kızımızla bitirelim bu videoyu.
Hayır. Bir geliyor öyle bitir.
Evet, karakterini değiştirmiyorum Wednesday değil mi?
Saçımı açtım.
Ben size geliyorum gelmiyorum. Ondan geriye sayıyorum.
Tamam geliyorum.
10. Hatta burada sayılıyor. 10, 9, 8, 10.
Kapının önündeyim.
Hayır, aç kapımı. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0 oldu.
Açtım. Dur.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür
Ya. Kızın kaçtı.
ederim. Bu kim?
Benim her şey benim. Benim her şey benim.
Evet, troll yap. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Like atmayı unutmayın.
Bok. Bok.
Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.